Evet arkadaşlar, 26 Nisan 2017 TAMAD, TRAK ve ANARAD ortak çevrimini başlatıyorum. Çevrim operatörünüz Gökhan Yıldırım, Tango Alfa 1, India Golf Yankee. Çevrimi listeden isim okuma şeklinde yapacağım. Çevrime katılmak isteyenler, listede ismi okunmayanlar liste bittikten sonra isimlerini yazdırabilirler. Tango Alfa 0, Alfa Sierra Kesme 1.
Burası Tango Alfa 0 Alfa Sierra Ayhan Sekmen. QTH Sütlüce dinleme odalı istasyonlara iyi akşamlar.
Connected. Tango Alfa Tıraç konferans odasına hoş geldiniz.
Teşekkürler Ayhan Bey. Tango Alfa 0, Alfa Charlie Lima.
Konuşan istasyon Tango Alfa 0 Alfa Charlie Lima. Operatör Zeynel, QTH Heybeliada. Dinlemedeki herkese iyi akşamlar. Gökhan Bey kolay gelsin.
Teşekkürler Zeynel Bey. Tango Alfa 0, Oscar November Delta. Tango Alfa 1 November. Tango Alfa 1 Bravo X-Ray.
Konuşan istasyon Tango Alfa 1 Bravo X-Ray, operatör Burhan Balkaç, çıkış mevkim Kurtuluş, dinlemede olan istasyonlara iyi akşamlar. Gökhan Bey size de kolay gelsin 73.
Teşekkürler Burhan Bey, sağ olun. Tango Alfa 1 Charlie Quebec.
Burası Tango Alfa 1 Charlie Quebec. Operatör Deniz Kahvecioğlu mevki Beylikdüzü. Dinlemede bulunan istasyonlara iyi akşamlar. Gökhan Bey kolay gelsin. 73.
Teşekkürler Günay Bey. Deniz Bey pardon. Tango Alfa 1 Echo Juliet. Tango Alfa 1 Foxtrot Kilo.
Tango Alfa 1 Foxtrot Kilo. Operatör Hasan Tahsin Yavuz. QTH Küçükçekmece Cennet Mevki. Eşim Tango Alfa 1 November Echo Bravo. Nebahat Yavuz'un da yazılması, dahil olmasını rica ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar.
Tango Alfa 1 Foxtrot Kilo. Diğer çağrı işaretlerini de alabilir miyim?
Tango Alfa 1 November Echo Bravo. Nebahat Yavuz, tamam.
Teşekkürler, listeye ekliyorum. Tango Alfa 1 India Golf.
Tango Alfa 1 Golf Juliet. Tango Alfa 1 Romeo Mike.
Tango Alfa 1 Romeo Mike. Operatör Recep Murat. Mevkiim Güneş'te. Dinlemedeki herkese hayırlı akşamlar. Kolay gelsin. 73.
Tango Alfa 1 Romeo Mike. Teşekkürler Recep Bey. Tango Alfa 1 Alfa Alfa Romeo.
Konuşan istasyon Tango Alfa 1 Alfa Alfa Romeo. Ben operatör Ahmet. Tekirdağ merkezden çıkış yapıyorum. Dinlemede olan arkadaşlara hayırlı akşamlar diyorum. Tekirdağ saygılar, sevgiler. Gökhan Bey size kolay gelsin. 73.
Teşekkürler Ahmet Bey. Tango Alfa 1 X-Ray X-Ray.
Konuşan istasyon Tango Alfa 1 X-Ray X-Ray. Operatör İsmail Çakır. Çıkış mevki Fatih, hayırlı akşamlar.
Teşekkürler İsmail Bey. Tango Alfa 1 X-Ray X-Ray. Tango Alfa 1 Alfa Alfa Yankee. Tango Alfa 1 Alfa Charlie Echo. Tango Alfa 1 Alfa Charlie Papa. Tango Alfa 1 Alfa Delta Charlie. Tango Alfa 1 Alfa Delta Lima.
Konuşan istasyon Tango Alfa 1 Alfa Delta Lima, operatör Tolga mevki Esenyurt. Gökhan abim kolay gelsin, 73.
Teşekkürler Tolga, sağ olasın. Tango Alfa 1 Alfa Golf November. Tango Alfa 1 Alfa Kilo Mike. Tango Alfa 1 Alfa Lima Charlie.
Konuşan istasyon Tango Alfa 1 Alfa Lima Charlie. Operatör Engin, QTH Bayrampaşa. Kolay gelsin, hayırlı akşamlar.
Teşekkürler Engin Bey, iyi akşamlar. Tango Alfa 1 Alfa Oscar Juliet kesme 2. Tango Alfa 1 Alfa Romeo Tango. Tango Alfa 1 Alfa Romeo Yankee.
Konuşan istasyon Tango Alfa 1 Alfa Romeo Yankee, kesme Ekolin, kesme 6, çıkış mevkim Kastamonu. Herkese iyi akşamlar, kolay gelsin Gökhan Bey.
Teşekkürler Güray Hocam. Tango Alfa 1 Alfa Tango Golf.
Tango Alfa 1 Alfa Tango Golf, operatör Tarık, QTH, Büyükçekmece Mimarova. Herkese hayırlı akşamlar, 73.
Tango Alfa 1 Alfa Tango Whiskey.
Tango Alfa 1 Alfa Tango Whiskey kesme 2, operatör Aydoğan, QTH Kurtköy, tüm istasyonlara iyi akşamlar diliyorum. 73.
Teşekkürler Aydan Bey. Tango Alfa 1 Alfa Tango Zulu. Tango Alfa 1 Alfa Yankee Victor.
Konuşan istasyon Tango Alfa 1 Alfa Yankee Victor. Operatör Yavuz. QTH Şişli Osman Bey. Frekansta dinlemede bulunan tüm istasyonlara hayırlı akşamlar. Size kolay gelsin 73.
Teşekkürler Yavuz Bey. Tango Alfa 1 Alfa Yankee Yankee.
Tango Alfa 1 India Alfa Uniform. Tango Alfa 1 India Bravo Juliet. Tango Alfa 1 India Charlie Uniform. Tango Alfa 1 India Echo Lima. Tango Alfa 1 India Echo Sierra. Tango Alfa 1 India Foxtrot India. Tango Alfa 1 India Golf India Hotel Echo. Tango Alfa 1 India Hotel Echo.
Tango Alfa 1 India Hotel Echo, operatör Murat, kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Emeğine sağlık Gökhan abicim. QTH Avcılar, herkese 73.
Teşekkürler başkanım. Tango Alfa 1 India Juliet Yankee.
Konuşan istasyon Tango Bravo 9 Delta Rize Çayeli. Tango Bravo 9 Delta Rize Çayeli. Operatör Yaşar, hayırlı akşamlar.
Yaşar Bey, listeye ekledik. Listeden sırayla gidiyoruz. Siz de listemize ekledik.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin 73. Bölgeden bölgeye.
Tango Alfa 1 India Kilo Echo. Tango Alfa 1 India Mike Juliet. Tango Alfa 1 India Mike Juliet. Tango Alfa 1 India Romeo Foxtrot. Tango Alfa 1 India Romeo Tango Kesme 4. 1 India Sierra November. Tango Alfa 1 India Sierra Zulu. Tango Alfa 1 Lima Alfa Hotel. 1 Lima Delta Alfa. Tango Alfa 1 Lima Echo Delta. Tango Alfa 1 Lima Foxtrot Alfa. Tango Alfa 1 Lima Kilo Kilo.
Evet, burası Tango Alfa 1 Lima Kilo Kilo, operatör Kemal QTH İstanbul Beylikdüzü. Kolay gelsin Gökhan Bey. İyi akşamlar dinlemede olan herkese de.
Tango Alfa 1 Lima Romeo Sierra.
Tango Alfa 1 Lima Romeo Sierra, QTH Çorlu, operatör Sertaç. Dinlemede tüm operatörlere 73. Size de hayırlı çevrimler diliyorum. Hayırlı akşamlar.
Teşekkürler Sertaç Bey. Tango Alfa 1 Lima Sierra Lima Romeo Sierra Kesme Dora.
Tango Alfa 1 Lima Romeo Sierra Kesme Dora QT Çorlu 73'ler. Herkese buradan iyi çevrimler diliyorum.
Teşekkürler Doracığım. Tango Alfa 1 Lima Sierra India.
Tango Alfa 1 Lima Uniform Sierra.
Konuşan istasyon Tango Alfa 1 Lima Uniform Sierra, operatör Tarık, QTH Bahçeler Yayla, 73'ler.
Teşekkürler Tarık Bey. Tango Alfa 1 Mike Hotel Papa.
Tango Alfa 1 Mike Hotel Papa, operatör Hakan, QTH Avcılar. Herkese hayırlı akşamlar.
Teşekkürler Hakan Bey. Tango Alfa 1 Mike Tango Kilo.
Konuşan istasyon Tango Alfa 1 Mike Tango Kilo. Operatör Mehmet QTH Fındıkzade. Herkese iyi akşamlar 73.
Teşekkürler Mehmet Bey. Tango Alfa 1 Mike Zulu Foxtrot.
Alfa 1 Mike Zulu Foxtrot.
Tekrar gelebilir misiniz? Tango Alfa 1 November Alfa India.
Burası Tango Alfa 1 November Alfa India. Operatör Nail. Mevkim Mimarova Büyükçekmece. Bütün arkadaşlara saygılar, selamlar. Size de iyi çalışmalar Gökhan Bey.
Tango Alfa 1 November Golf Alfa. Tango Alfa 1 Oscar Foxtrot Kilo. Tango Alfa 1 Oscar Golf Uniform. Tango Alfa 1 Oscar Hotel Kilo. Tekrar gelebilir misiniz? Tango Alfa 1 Oscar Hotel Kilo. Tango Alfa 1 Oscar Kilo Sierra. Tango Alfa 1 Oscar Tango Alfa. Tango Alfa 1 Oscar Tango Lima.
Konuşan istasyon Tango Alfa 1 Oscar Tango Lima, operatör İsmet Hilla, QTH İstanbul. Frekansta bulunan herkese iyi akşamlar diliyorum. Size de kolay gelsin Gökhan Bey.
Teşekkürler Atilla. Tango Alfa 1 Oscar Zulu November. Tango Alfa 1 Oscar Zulu November. Tango Alfa 1 Oscar Zulu November. Kesme Oğuzhan. Tango Alfa 1 Uniform Alfa November. Tango Alfa 1 Uniform Charlie Alfa.
Tango Alfa 1 Uniform Charlie Alfa, operatör Fulya, QTH Avcılar. Herkese iyi akşamlar. Gökhan Bey size de kolay gelsin. 73.
Teşekkürler Fulya. Tango Alfa 1 Uniform Charlie November.
Tango Alfa 1 Uniform Charlie November, operatör Ahmet, mevki Avcılar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kolay gelsin Gökhan Bey.
Teşekkürler Ahmet. Tango Alfa 1 Uniform Golf Romeo.
Burası Tango Alfa 1 Uniform Golf Romeo. Operatör Uğur, QTH Beylikdüzü. Herkese iyi akşamlar.
Tango Alfa 2 Delta Juliet.
Tango Alfa 2 Delta Juliet, operatör Erhan, QTH Erenköy. Dinlemede olan istasyonlara iyi akşamlar. 73.
Teşekkürler Erhan Bey. Tango Alfa 2 Foxtrot Papa. Tango Alfa 2 Tango Sierra. Tango Alfa 2 Alfa Charlie Bravo. Tango Alfa 2 Alfa Hotel Juliet. Tango Alfa 2 Alfa Lima Papa.
Burası Tango Alfa 2 Alfa Lima Papa. Operatör Alpan Cemil Er. QTH Caddebostan İstanbul. Dinleyen bütün arkadaşlarıma 73. Gökhan Bey kolay gelsin. Tamam.
Tekrar Alfa Bey. Tango Alfa 2 Alfa November Sierra. Tango Alfa 2 Alfa November Sierra Kesme Hilal. Tango Alfa 2 Alfa Whiskey Mike Kesme 1.
Tango Alfa 2 Alfa Whiskey Mike, Stroke 1, Operatör Mutlu, QTH 4. Levent. Tüm istasyonlara iyi akşamlar.
Teşekkürler Mutlu Bey. Tango Alfa 2 Alfa Whiskey Mike. Tango Alfa 2 India Charlie Echo. Tango Alfa 2 India Charlie Echo Kesme Çağlayan. Tango Alfa 2 India Juliet Whiskey. Tango Alfa 2 India Kilo Yankee. Tango Alfa 2 India Sierra Echo. Tango Alfa 2 India Uniform Alfa. Tango Alfa 2 India Uniform Alfa Kesme Canberk. Tango Alfa 2 Lima Alfa Juliet. Tango Alfa 2 Lima Delta Sierra. Tango Alfa 2 Lima Golf Uniform.
Burası Tango Alfa 2 Lima Golf Uniform Bölge 1. Operatör Halil, çıkış mevkii Gazi Osman Paşa Karlıtepe. Frekansta bulunan herkese hayırlı akşamlar dilerim. Size de kolay gelsin 73.
Teşekkürler. Tango Alfa 2 Lima Juliet Alfa. Tango Alfa 2 Lima Juliet Alfa. Tango Alfa 2 Lima Juliet Lima. Tango Alfa 2 Lima Kilo Mike. Tango Alfa 2 Lima Lima Sierra. Tango Alfa 2 Mike Charlie Delta. Tango Alfa 2 Mike Echo Bravo.
Burası Tango Alfa 2, Mike Echo Bravo, Emirhan Bayoğlu. Acıbadem Üsküdar mevki. Dinlemede olan herkese 73 kolay gelsin.
Teşekkürler Emirhan Bey. Tango Alfa 2 Mike Echo Kilo. Tango Alfa 2 Mike Tango Tango. Tango Alfa 2 November Charlie Mike.
Konuşan istasyon Tango Alfa 2 November Charlie Mike. Operatör Necmettin. Çıkış mevkim İstanbul Sancaktepe. Dinlemede olan herkese iyi akşamlar diliyorum. 73.
Teşekkürler Necmettin Bey. Tango Alfa 2 Oscar Echo Delta. Tango Alfa 2 Oscar Echo Delta. Tango Alfa 2 Oscar India Alfa. Tango Alfa 2 Oscar Sierra Romeo. Tango Bravo 0 Bravo Alfa Bravo. Tango Bravo 1 Alfa Uniform. Tango Bravo 1 Bravo Echo. Tango Bravo 1 Bravo Charlie November.
Burası Tango Bravo 1 Bravo Charlie November. Operatör Cem Kutlu, QTH Küçükçekmece. Tüm istasyonlara iyi akşamlar, 73'ler.
Teşekkürler. Tango Bravo 1 Bravo Echo. Tango Bravo 1 Bravo Delta Lima.
Evet, konuşan istasyon Tango Bravo 1 Bravo Delta Lima, operatör Tunca, QTH Halkalı. Tüm dinlemede olan amatör arkadaşlarımıza hayırlı akşamlar. Size de kolay gelsin Gökhan Bey.
Teşekkürler Tunca. Tango Bravo 1 Bravo Echo Echo. Tango Bravo 1 Bravo Foxtrot Sierra.
İstanbul Küçükçekmece Operatör Serhat. Hayırlı akşamlar. Ayrıca Tango Bravo 1 Alfa Uniform yoksa diye ilave ederseniz çıkış yapamaz herhalde. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Tango Bravo 1 Alfa Uniform. Göksel Bey'i de var olarak yazıyoruz. Tango Bravo 1 Bravo India Alfa.
This is Oscar Foxtrot Yankee.
Again please.
Yankee from India, Kerala.
Tango Bravo 1 Bravo India Alfa. Tango Bravo 1 Bravo November Uniform.
Tango Bravo 1 Bravo November Uniform, operatör Hasan Nur, konum Zeytinburnu, iyi akşamlar.
Teşekkürler Hasan Bey. Tango Bravo 1 Bravo November Victor. Tango Bravo 1 Bravo November Victor. Girişiniz başarısız. Tango Bravo 1 Bravo Oscar Mike. Tango Bravo 1 Bravo Yankee Juliet. Tango Bravo 1 Bravo Yankee Juliet. Tango Bravo 1 Charlie Sierra Delta. Tango Bravo 1 Delta Charlie November. Tango Bravo 1 Delta Echo India.
Tango Bravo 1 Delta Echo India, Operatör Ersin, QTH Esenyurt İstanbul. Herkese iyi akşamlar. Kolay gelsin Gökhan abi.
Teşekkürler Ersin. Tango Bravo 1 Delta Hotel Sierra. Tango Bravo 1 Delta Juliet Alpha. Tango Bravo 1 Delta Juliet Alpha. Tango Bravo 1 Delta Juliet Uniform. Tango Bravo 1 Delta Golf Lima.
Burası Tango Bravo 1 Delta Golf Lima, Operatör Önder, çıkış mevki Fatih Fındıkzade, herkese 73.
Teşekkürler. Tango Bravo 1 Delta Golf Lima Önder Bey teşekkür ederim. Tango Alfa 1 India Golf Yankee. Tango Bravo 1 Delta India Golf. Tango Bravo 1 Delta Sierra Juliet. Tango Bravo 1 Delta Victor Romeo.
Konuşan istasyon Tango Bravo 1 Delta Victor Romeo. Vedat, QTH Isparta Kule. Kolay gelsin Gökhan Bey. Tüm arkadaşlara da selamlar.
Vedat Hocam teşekkürler. Tango Bravo 1 Delta Yankee Mike. Tango Bravo 1 Delta Yankee Mike. Tango Bravo 1 Delta Zulu, Zulu Kilo. Tango Bravo 1 Papa Charlie Echo. Tekrar gelebilir misiniz?
Yankee Mike.
Welcome. Tango Bravo 1 Papa Echo India.
Tango Bravo 1 Papa Echo India, Operatör Erol İzci, QTH Bakırköy, dinlemede olan tüm istasyonlara 73'ler.
Tango Bravo 1 Papa Foxtrot Echo. Tango Bravo 1 Papa Kilo Alfa.
Kilo Alfa Operatör Kerem, çıkış mevki Gazi Osman Paşa. Herkese hayırlı akşamlar, 73.
Teşekkürler Kerem Bey. Tango Bravo 1 Papa Kilo Charlie. Tango Bravo 1 Papa Kilo Whiskey. Pardon. Tango Bravo 1 Papa Kilo Victor. Tango Bravo 1 Papa Kilo Victor. Tango Bravo 1 Papa Kilo Whiskey. Tango Bravo 1 Papa Zulu Juliet.
Özge.
Buyurun QSK.
Gökhan Bey kusura bakma. Acaba beni okudunuz mu? Ben dışarı çıkmıştım.
Evet amca, seni başta konuşmuştuk, o yüzden var olaraktan işaretledim.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Selam, saygı, hürmetler.
Estağfurullah. Tango Bravo 1, Tango Sierra Delta. Tango Bravo 2, Bravo November Mike.
Burası Tango Bravo.
Naci Bey tekrar gelebilir misiniz? Tango Bravo 2, Bravo November Mike. Tango Bravo 2, Bravo Romeo Oscar. Tango Bravo 2, Charlie India Bravo. Tango Bravo 2, Delta Delta Bravo. Tango Bravo 2, Delta Yankee Juliet.
Konuşan istasyon Tango Bravo 2 Delta Yankee Juliet. Çıkış operatör Yahya. Çıkış mevkim Yalova Merkez. Kolay gelsin Gökhan Bey. 73.
Teşekkürler Yahya Bey. Sınavda da başarılar. Tango Bravo 2 Delta Zulu November. Tango Bravo 2 Foxtrot Alpha Echo. Tango Bravo 2 Foxtrot Echo Yankee. Tango Bravo 2 Foxtrot Hotel Sierra. Tango Bravo 2 Golf Oscar Kilo. Tango Bravo 2 November Foxtrot Lima. Tango Bravo 2 Papa Golf Bravo. Tango Bravo 2 Tango Charlie Yankee. Tango Bravo 2 Tango November Yankee.
Tango Bravo 2 Tango November Yankee. Konuşan istasyon Ali, QTH Maltepe, herkese 73'ler.
Teşekkürler Ali Bey. Tango Bravo 2 Tango Sierra Yankee. Tango Bravo 2 Tango Sierra Yankee. Tango Alfa 3 Mike Yankee India. Tango Alfa 4 Alfa Sierra India. Tango Bravo 4 Bravo Golf Victor. Tango Alfa 5 Alfa Charlie Mike. Tango Alfa 6 Echo Charlie Kesme 2. Tango Alfa 6 Alfa Tango Alfa. Tango Alfa 6 Alfa Yankee Romeo. Tango Alfa 6 Golf Charlie. Evet. ANARAD, TRAK ve TAMAD ortak çevrimi liste okuma bitmiştir. Çevrime katılmak isteyen istasyonumuz varsa yazdırabilir.
Tango Bravo 1 Bravo Yankee Juliet. Operatör Yavuz Er, QTH Küçükçekmece. İyi akşamlar.
Teşekkürler Yavuz Er, sen de var olarak yazıyorum.
Burası Tango Alfa 2 Lima India Whiskey. Operatör İkram. Çıkış mevki İstanbul Sultanbeyli. Dinlemedeki istasyona iyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin 73.
Konuşan istasyon Tango Bravo 1 Papa Foxtrot Echo. Operatör Faruk Erge. Beni de var olarak yazarsanız sevinirim. 73.
Tango Alfa 1 India Bravo Juliet. Operatör İbrahim QTH Sinanoba Büyükçekmece 73.
Tango Alfa 1 Oscar Kilo Sierra, operatör Sevan, çıkış mevkim Ataköy. Var olarak yazarsanız sevinirim. Yoldaydım, yetişemedim. İyi akşamlar 73.
Evet, Sevan, seni de var olarak yazdık.
Romeo Foxtrot, operatör QTH Sinanoba. Listeye var olarak eklerseniz teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İki istasyon üst üste geldi herhalde. Tekrar alabilir miyim?
Konuşan istasyon Tango Alfa 1 India Romeo Foxtrot. Operatör Vecdi, QTH Sinanoba. Listeye var olarak dahil ederseniz sevinirim. İyi akşamlar dilerim.
Konuşan istasyon Tango Bravo 1 Papa Foxtrot Echo. Operatör Faruk Erge. Beni de listeye var olarak eklerseniz sevinirim. 73.
Burası Tango Alfa 2 India Charlie Echo. Operatör Çağlar, istasyon konumu Gebze Kocaeli. Beni de var yazarsanız sevinirim. İyi akşamlar. 73.
Burası Tango Bravo 1, Bravo Eko Eko. Operatör Erol, QTH Gazi Osman Paşa. Yetişemedim herhalde, son anda fark ettim. Beni de yazarsanız sevinirim.
Burası Tango Alfa 2 Tango Sierra. Operatör Münir Nurettin. Kartal Maltepe. Herkese hayırlı akşamlar. Beni de kaydederseniz memnun olurum.
Arkadaşlar, çevrim operatörünün onayını beklerseniz işi kolaylaştırırsınız. Şu haliyle oldukça zorlaştırıyorsunuz. Lütfen karşı teyit çekmeyin.
QSK.
Buyurun QSK.
Size çevrime katılamadım. Şu an anons yapıyorum. Burası Tango Alfa 1 Lima Echo Delta, operatör Emre. QTH Küçükçekmece Halkalı, dinlemede olan tüm istasyonlara hayırlı akşamlar diliyorum. Gökhan Bey kolay gelsin size de.
Teşekkürler. Tango Alfa 1 Lima Echo Delta. Listeye dahil ediyorum.
QSK.
Buyurun QSK.
İstasyon Tango Bravo 1 Papa Foxtrot Echo. Operatör Faruk Erge. QTH Zeytinburnu. Beni de var olarak eklerseniz Gökhan Bey sevinirim. 73.
Listeye ekledik.
Burası Tango Alfa 1 Echo Juliet. Operatör Güner Akol, mevkim Küçükçekmece. Beni de eklerseniz sevinirim. İyi akşamlar.
Güner Bey, evet sizi eklemiştik.
Tamam, teşekkürler.
Teşekkürler.
Burası Tango Bravo 4 Bravo Golf Echo Kesme 3 Bandırma Operatör Cengiz. İyi akşamlar. Beni de eklerseniz sevinirim. Biraz önce zannedersem iki kişi görüştük. O yüzden tekrar
Cengiz Bey, çağrı kodunuzu tekrar alabilir miyim? Tango Bravo 4.
Tango Bravo 4 Bravo Golf Echo. Tango Bravo 4 Bravo Golf Echo. Operatör Cengiz. Bandırma. Herkese hayırlı akşamlar.
Teşekkürler, listeye ekledik.
Whiskey Alpha 3, Whiskey Alpha 3, Kesme, Tango Alpha 1, Alpha Golf November, Tango Alpha 1, Alpha Golf November, Operatör Ergün, çıkış mevki Maryland, USA, Amerika Birleşik Devletleri, Operatör Ergün 73.
Ergün Bey, tekrardan alabilir miyim çağrı kodunuzu?
Whiskey Alfa 3, Whiskey Alfa 3, kesme, Tango Alfa 1, Alfa Golf November, Tango Alfa 1, Alfa Golf November. Operatör Ergün, çıkış mevki Maryland, Amerika Birleşik Devletleri, Maryland, Amerika Birleşik Devletleri. 73 var olarak yazarsanız sevinirim.
Teşekkürler. Listeye ekledik. Evet, çevrimi sonlandırmaya bir 5 dakika kadar daha bırakıyorum. Bu arada bir duyuru yapmak istiyorum. Sınava girecek arkadaşlar için yarın kayıt yaptırmış olan arkadaşlar para yatırmaları için son gündür.
Konuşan istasyon Tango Alfa 2 Lima India Whiskey, Operatör İlkan, çıkış mevki İstanbul Sultanbeyli. Dinlemedeki istasyonlara iyi akşamlar diliyorum 73.
Çok körem altında geldiniz. Çağrı kodunuzu alamadım.
Konuşan istasyon Tango Alfa 2 Lima Juliet Lima. Operatör Can, QTH İstanbul Tuzla. Gökhan Bey, beni de listeye dahil ederseniz çok sevinirim. 73.
Tamamdır Can, listeye ekledim.
Burası Tango Bravo 2 Bravo November Mike Naci Sürücü Bostancı, iyi akşamlar.
Naci Bey anlaşıldı. Evet arkadaşlar. ANARAD, TRAK, TAMAD ortak çevrimini sonlandırıyorum. Herkese iyi akşamlar. 73.